Tekrar geldim eve, tekrar ağladım. İmkansızlar imkan dahilinde. Travmatik bir şekilde mutsuz son yaptı. Okumadan ölmeyin dediğim kitaplardan birisi. Kız inek değil ha. <laughs> Tehdit. Ee, yumuşak ricalar. Nazik ricalarına, tehditlerine. Merhaba, ben Zehra Bülent. Bu bir Türkçe ödev videosudur ve ben bu videoda okuduğum kitabı anlatacağım. Kitabımızın adı Beyaz Leke. İki kitaplık bir seriden oluşmakta. Bu birinci kitabı. İkinci kitabını ben internetten okudum. O yüzden şu anda elimde yok. Ee, birinci kitabı yedi yüz altmış dört sayfayken ikinci kitabı dokuz yüz yirmi sekiz sayfadan oluşuyor. İstiyorsanız hemen konusuna geçelim. Kitabımızın içinde bir krallık var. Krallık dememe bakmayın. Ee, krallar, prensesler, prensler yok. Sadece normal bir ülke. Fakat e, krallık ikiye ayrılıyor. Bir fakir kısım, bir de zengin kısım. Zenginden kastım e, normal zenginler değil. Savcı, hakim ve e, ne bileyim milletvekili, başkanlar filan. Yani normal bir mesleğe sahipseniz ve kadınsanız pek bir öneminiz yok. Bu krallığın fakir kısmı da o kadar fakir ki yani artık açlıktan ölüyorlar ve yolun ortasında kalıyorlar. Mezarları dahi yok. Aylarca yemek yemiyorlar, su içmiyorlar. E, yani mezarları yok. Daha ne olsun? Sonra e, ya da hastalıktan ölüyorlar. E, ve bu krallık kadınları ve çocukları hor görüyor. Asla yani onlara eziyet ettiriyor. Bir savcıysanız ve kadınsanız dahi pek bir öneminiz yok. Eğer öneminiz olması istiyorsanız erkek ve rütbeli olmalısınız. Bizim bu kitap e, birinci tekil şahıs ağzından anlatılma ve bizim ana karakterimiz Eftalya Atalar. Eftalya'nın ağzından okuyoruz bu kitabı. Eftalya bir avukat. E, babası ise milletvekili. Yani milletvekiliydi. Çünkü okuduğu yasaklı bir kitaptan dolayı hapse atılıyor. Ve idam cezasına çarptırılıyor. E, Adnan Atalar yani Eftalya'nın babasına idam kararını veren ise Hakim Ali. İşte Ali diye bir hakim. Bir gün sene iki bin yirmi beş iken e, bir gün Eftalya bir ödül alıyor. Yılın avukatı diye. Ödülü almadan hemen önce, dakikalar önce Hakim Ali yani Adnan Atalar'ı babasına idam cezasına veren adamı bir tuvalette köşeye sıkıştırarak öldürüyor. Sonra tabii ki kimse Eftalya'nın yaptığına şüphelenmiyor. Eftalya ödülünü alıyor ve yerine geçiyor. Sonra sene iki bin yirmi yedi. Ee, Eftalya babasının avukatlığını yapıyor.
Tabii ki babası idam cezasına çarptırılmış bir insan, yani ne kadar onun avukatlığını yapsa dahi ona pek yararı yok. Bu sebeple Eftalya Kerem Karaman diye bir savcı ile evleniyor. Tabii ki savcıyı yani Kerem'i asla sevmiyor. Fakat sırf babasını korumak için onunla evleniyor. Kerem Karaman Adnan Atalar'ın yani Eftalya'nın babasının mahkemesine bakan, e, davasına bakan bir savcı. E, bir gün Eftalya babasıyla görüşmeye gittiğinde öğreniyor ki Eftalya ile babası Adnan Atalar'ın arasında görüş yasağı getirilmiş. Bunu getiren kişi ise Kerem, yani Eftalya'nın kocası. İşte Eftalya bunu öğrendiğinde tabii ki çok sinirleniyor. Fakat kimseye bir şey diyemiyor. Kerem'e çıkışsa nasıl böyle bir şey yaparsın diye bir şey dese, e, Kerem erkek olduğu için ve rütbeli olduğu için, ki Eftalya ne kadar rütbeli dahi olsa kadın olduğu için Kerem'e böyle bir şey yapamaz diye düşündü, düşündü. Krallık böyle düşündüğü için Eftalya'yı alır, e, hapse atarlar, işkence çektirirler gibi gibi. Bu yüzden Eftalya asla buna karşı gelmiyor. Ama Kerem'den son kez babasıyla görüşmek istediğini rica ediyor. Kerem ise bunu tamam diyor. E, Eftalya son kez babasıyla konuşuyor. Görüş bittikten sonra Eftalya tam evine gidecekken Adnan Atalar'ın arkasından bir adam giriyor içeri. Adamın ismi Tugay, bir mahkum. Tugay Eftalya ile konuşmak istediğini söylüyor. Eftalya kabul etmiyor. Tugay zorluyor, zorluyor, zorluyor. Eftalya ise diyor ki ben krallığıma karşı gelmiş bir adamla neden konuşayım? Tabii ki Tugay e, asla boş durmuyor ve Eftalya'yı zorlamaya devam ediyor. Ve bu zorlamanın içine tehdit de katıyor. Eftalya ister istemez Tugay'ın yanına gidiyor ve Tugay'la konuşmaya başlıyorlar. Tugay e, Eftalya'dan onun avukatı olmasını rica ediyor. Eftalya kabul etmiyor. Ben seninle konuştum, buna şükret. Sen neden, senin neden avukatın olayım? Sen krallığıma karşı gelmiş kötü bir adamsın gibi kelimeler söylüyor. E, fakat bu Tugay'ın umurunda dahi olmuyor ve tehditlerine, Eftalya ricalarına tehdit, e, yumuşak ricalar, nazik ricalarına, tehditlerine devam ediyor. E, Eftalya daha fazla dinlemek istemediği için oradan çıkıyor ve evine gidiyor. O günün akşamı Eftalya'nın evine bir kargo geliyor. Kargoyu açtığında kargoda bir video var. Yani video normal U S B. Videoyu e, şeye bilgisayarına bağlıyor ve videoyu izlemeye başlıyor. Videoda Eftalya'nın Hakim Ali'yi öldürdüğüne, öldürdüğüne dair kanıtlar var. Yani kanıt değil, bildiğin o anki kamera. Yani o anki kamera Eftalya'nın Hakim Ali'yi öldürdüğü anı çekmiş. O video.
Eftalya ertesi gün Tugay'ın yanına gidiyor ve avukatlık e, şeyini, teklifini kabul ediyor. Çünkü kabul etmezse, yani anla, anlamışsınızdır herhalde. Eğer Eftalya kabul etmeseydi bu videoyu krallığa göndereceklerdi ve Eftalya büyük ihtimal idam cezasına ya da işkencelere maruz kalacaktı. Tugay'ın teklifini kabul ediyor Eftalya ve ondan sonra bunlar avukat müvekkil olarak Tugay'ı özgürlüklerine kavuşturmaya çalışıyorlar. Tabii bunlar yaşanırken e, bir sürü zorluklarla karşı karşıya geliyorlar. Aslında normalde kitabımızı burada bitirmek zorundaydım. Çünkü devamı spoiler olurdu. Fakat bazı önemli detaylar var. Yani kitabın konusuna dair değil fakat anlatmam gereken. Onları da hemen anlatıyorum. E, Tugay'ın hapse atılmasının sebebi Tugay eskiden bir pilottu. Ve pilotluk yaparken e, istemeden uçağı düşürüyor. Yani bir uçak kazası gerçekleştiriyor. Ve o anda uçağın içinde rütbeli erkekler vardı. Kadınlar olsa umursanmaz. Fakat rütbeli erkekler vardı. Ee, mesela atıyorum pek hatırlamıyorum ama herhalde hakim vardı. Ve bu sebeple ya da milletvekili ya da hakim, ikisinden birisi. Ve bu sebeple Tugay'ı e, kasten cinayet suçuyla, yani evet cinayet işlememiş olabilir. Hiç kimse ölmedi o kazada ama öldürmeye çalışıyor teşebbüsüyle, öldürme cinayet teşebbüsüyle Tugay'ı hapse atıyorlar. Fakat Tugay e, hapisten çıkıyor. Ama sonra Tugay bir örgüt kuruyor. B L örgütü diye. E, örgütün ismini sonra açıklayacağım. Yani B L örgütü. Fakat neden ismi B L onu açıklayacağım yani. E, Tugay sonra bu örgütü kurduktan sonra tekrar hapse giriyor. Çünkü bu örgüt krallığı karşı gelen bir örgüttü. İşte fakir kısma yardım eden, e, zengin kısmı ise rütbeli insanların bulunduğu krallık kısmına ise karşı gelen, o, o krallığı çökertmeye çalışan bir örgüt. E, tabii ki Tugay'ın e, Tugay'ın hapse girmesi örgütü asla etkilemedi. Çünkü Giray, yani Tugay'ın ikiz kardeşi, örgütü devam ettiriyor. Örgütün yeni lideri olarak. E, minik bir spoiler olabilir ama Tugay'ın ricası üzerine, ufak bir rica, asla tehdit değil, çok nazik bir rica üzerine e, Eftalya tekrardan, tekrardan değil, yani Eftalya örgütün başına geçiyor lider olarak. Örgütümüzün ismi neden belli hemen açıklıyorum. Ee, bizim Eftalya Atalar adlı ana karakterimizin Vitiligo diye bir hastalığı var. Vitiligo hastalığını bilmeyenler için hemen söylüyorum. Vitiligo hastalığı Türkçe karşıtı ile e, inek hastalığı diye bir hastalık.
Ya direkt inek olarak düşünebilirsiniz. Kız inek değil ha. <laughs> Yanlış anlamayın. Ee, kızın vücudunda beyaz lekeler var. İşte boynunda var, yüzünde var, ellerinde, kollarında, bacaklarında, karnında, her yerinde beyaz lekeler var. Tabii eğer e, böyle esmer tenli bir insansınız, beyaz leke, lekeleriniz vardır. Çok açık tenli bir insansanız ya çok çok açık beyaz lekeleriniz vardır ya da koyu böyle siyah lekeleriniz vardır. Vitiligo yani inek hastalığı buna denir. Ve Eftalya'nın dediğim gibi bu hastalık, Eftalya bu hastalığa sahip. E, ve Eftalya şey bu hastalığını asla sevmiyor. Ve Tugay da sırf Eftalya bu hastalığını sevsin diye ve Eftalya'ya aşık olduğu için, ufak çaplı bir spoiler, e, Eftalya'ya aşık olduğu için kendi kurduğu örgüte Eftalya'nın hastalığı olan beyaz leke ismini yani B L'yi koyuyor. Beyazın B'si, lekenin L'si. Bu kadarını anlamışsınızdır umarım. Ee, şimdi diyeceksiniz ki tamam da Tugay Eftalya'da, Eftalya'dan, Eftalya cümle kurup geleceğim. Kurdum. Tugay Eftal, Eftalya'yla tanışmadan önce bu örgütü kurmuştu. Nasıl ismi Eftalya'yı temsil ediyor dersiniz. Hayır, Tugay Eftalya'yı yeni tanımadı. Tugay Eftalya'yı çok önceden de tanıyordu. Ve e, Eftalya'nın bu hastalığını sevmediğini de biliyordu. O yüzden e, örgütüne bu ismi koydu. Fakat Eftalya Tugay'ı o mahkum, o babasıyla konuştuğu gün tanıdı. Fakat dediğim gibi Tugay Eftalya'yı da çok önceden tanıyordu zaten. Umarım ne anlatmaya çalıştığımı anlamışsınızdır. Fakat bir süre sonra bu örgütümüzde bir hain ortaya çıkıyor. Bu hain e, örgütteki önemli olayları alıp krallığa yetiştiren, krallık yanlısı bir kötü bir hain işte. Zaten hainin iyi kötüsü olmaz. E, bu hainimizi bulmaya çalışıyoruz. Hem Tugay'ı özgürlüğüne kavuşturmaya, hem Adnan Ataları özgürlüğüne kavuşturmaya, hem de haini bulmaya çalışıyoruz ve krallığı çökertmeye. Acaba bunlar olacak mı? Kitabın sonunu okuyup öğreneceksiniz. Şimdi kendi duygu ve düşüncelerime geçelim. Kitabın konusu bitti. Ben kendi duygu ve düşüncelerime geçiyorum. İlk olarak dediğim gibi bu birinci kitap. Bende ikinci kitabı yok. Okudum ama bende yok. İşte satın alacağım sonra. Kitabın sonunu bitirdikten sonra üç gün boyunca ağladım.
Şimdi diyeceksiniz ki üç gün boyunca uyu nasıl ağladın? Şimdi hemen <laughs> anlatıyorum. Ben bu e, Beyaz Leke iki kitabının sonunu okuduktan sonra ağladım bayağı dört saat falan. Sonra uyudum, uyandım, okula gittim. Okulda böyle, okulda çok durgundum. Sonra okuldan eve geldim. Evde de ağladım. Uyudum, uyandım. Tekrar okula gittim. Okulda durgundum. Sonra tekrar geldim eve. Tekrar ağladım. Bu böyle, bu e, kısır döngü üç gün boyunca işledi. Şimdi çoğu kişi diyor ki, herhalde anlattıklarımdan anladığınız üzere bu kitap mutsuz son. Tabii ki sonunda ne yaşandığını söylemeyeceğim. Fakat mutsuz son olduğunu bilmeniz yeter. Peki e, mutsuz son olmasını destekliyor muyum? Hayır, asla desteklemiyorum. Çünkü aslında yazar şöyle bir şey demişti. Kitabın içinde kitabın sonu ile ilgili spoilerler var. Herkes dedi ki işte kitabın sonunda zaten belliydi böyle bir son olduğu, olacağı. Çünkü kitabın içinde yazıyordu filan diyorlardı. Fakat kitabın içinde ne kadar mutsuzlukla, karamsarlıkla alakalı yazılar olsa da mutlulukla, güzellikle, önem, ne bileyim, evlilikle alakalı daha çok e, yazı vardı. Ve kitabın içinde, kitap yirmi bir bölümden oluşuyor herhalde. Birinci kitabı yirmi bir bölümden oluşuyor. Ve bu yirmi bir bölümün içinde e, en az her en az böyle yirmi tane, yirmi on beş arası şey yazısı var. İmkansızlar imkan dahilinde. Bu da demek oluyor ki yani herkes diyordu ki bu kitap mutlu bitmesi, bu kitabın mutlu bitmesi imkansız. Ama bazı insanlar da şu şekilde düşünüyordu. Evet, bu kitabın mutsuz bitmesi, mutlu bitmesi imkansız. Ama imkansızlar imkan dahilinde diyerekten bu kitabın mutlu bitmesi imkanlı hale gelir gibisinden düşünüyorduk. Fakat yazar bizi mini çaplı bir şok yaşatarak kitabı travmatik bir şekilde mutsuz son yaptı. Ee, evet, ben bu kitabın sonunda üç gün boyunca ağlamış olabilirim. Ya da sonunda travma geçirmiş, bu nasıl son diye krizler geçirmiş olabilirim. Ya da favori karakterim hain çıkmış olabilir. Ama şöyle bir şey demek istiyorum. Büyük ihtimal benim yaşadığım her şeyi siz de yaşayacaksınız bu kitabı okuyanlar. Fakat e, bunu belirtmek isterim ki evet kitap mutlu son, evet kitabın sonunda travmatik olaylar yaşıyorsunuz. Fakat okumadan ölmeyin dediğim kitaplardan birisi. Kitabın içinde bence e, kitap çok güzel. Evet, belki konusu sizi sıkmış olabilir ama çok güzel bir kitap, anlıyor musunuz? Bir kere bence beyin açıcı bir kitap. Yani e, okurken ben aslında okurken çok sıkılmıştım. Neden diye sorarsanız e, ben daha böyle eğlenceli kitaplardan yanayım. Ama yani ilk yüz sayfasında çok sıkılmıştım. Sonra kendi kendime dedim ki aslında çok mantıklı ve çok güzel yazılmış bir kalem. Yani çok mantıklı yazılmış ve kalemi çok güzel bu yazarın dedim ve asla sıkılmadan tekrar okumaya başladım.
Böyle ve sonra gerçekten fark ettim. Gözümü açtım, beynimi açtım ve fark ettim ki e, gerçekten herkesin şans vermesi gereken bir kitap. Ve ters köşeler olsun, ne bileyim hukuki, hukuki olsun, e, müvekkil olsun, suç olsun, idam olsun ya da ne bileyim ters köşeler olsun. Bu kitapta her şey çok güzel. Çok uzattım biliyorum. Ama size son kez şunu söylemek istiyorum. Biliyorum ben bu videoyu belki de yirmi kere falan çekmişimdir. Bu ödevimin son günü. O yüzden e, yetiştirmeye çalıştım. Bu videoyu yirmi kez çekmişimdir dediğim gibi ama her seferinde bir kelime, sırf bir kelimeyi yanlış söyledim diye video baştan silip baştan başladım. Onda da yanlış bir kelime kullandım. Sonra tekrar baştan başladım. Bu videoda da belki onlarca, yirmi, otuz, kırk artık bilmem kaç tane kelimeleri yanlış tane yine bakın yine söyledim. Yanlış kelime söylüyorum. Onlarca yanlış kelime söyledim büyük ihtimal bu videoda. Fakat e, biliyorum düzgün konuşamıyorum. Biliyorum düzgün kelimeler kullanamıyorum. Düzgün cümle kuramıyorum. Fakat e, umarım videoyu beğenmiş ve dediğim şeyleri anlamışsınızdır. Umarım kitabı da beğenmiş ve kitabı almak istersiniz diye düşünüyorum. E, kitabın sonunda travmatik olaylar yaşayabilirsiniz. Son kez bunu da söylediğime göre. Si, e, hocam sizi çok seviyorum. Özellikle çok kafa dengi bir insansınız. Bunu da söylemek istedim. Ben Zehra Bulem ve benim videom burada son bulmuştur. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.